Yaklaşık 80 bin öğrenciyle birinci dönemimizi kazasız belasız tamamladık. Giresunlular, Giresunlu hemşehrilerimiz eğitime gerçekten ciddi önem veriyorlar. Eğitimle ilgililer, öğrenci velileri olarak, toplum olarak eğitim konusunda duyarlıyız. Bunun tabii zaman içinde başarıyla birlikte getireceğine inanıyoruz. Biz de valilik olarak, bütün kamu kurumları, kurum kuruluşları olarak eğitim konusunda bütün gücümüzü sarf ediyoruz. Eğitim konusu Giresun için önemli bir imkan. Bu konuda eğer kendimizi daha iyi noktalara taşıyabilirsek bu Giresun'un istikbali açısından da çok önemli. Biz kurum olarak altyapı konusunda gerçekten epey mesafe aldık. Bu sene yeni açılan okullarla ders ortalamamız 30'lara kadar iniyor.
Ha, 21'lere kadar.
Yani bazı yerlerde evet daha da düşük. Bu güzel bir imkan. Bu imkanları tabii kullanacak veli ve öğretmen işbirliği ve okul idaresi koordinasıyla bunlar en verimli şekilde kullanılırsa eğitimde de biz de iddialı bir noktaya gelebiliriz. Basınımız da bu konuda duyarlı. Teşekkür ediyoruz sizlere de gerçekten eğitime ilginiz dolayısıyla. Velilerimiz dediğim gibi elinden gelen gayreti ve fedakarlığı gösteriyorlar. Bundan sonrası öğrenci ve öğretmenin kurduğu diyalogla, kurduğu ilişkinin güzelliğiyle daha verimli olacak, daha başarılı olacak. Bu neticede eğitim mekanik bir iş değil. Eğitim yüz yüze olan insan insanla diyaloğu sonucu olan bir karşılıklı etkileşim. İnsan etkileşimin en üst safhada olduğu bir konu. Bunu sağlayacak da dediğim gibi öğretmenlerimizin kendilerini bu işe adaması, bu işi severek yapması, öğrencilerimizin de eski tabirle talep eden, talebe olması ile eğitimde iyi noktalara gelebiliriz. Bu konuda da sürekli siz de şahitsiniz ki vurguluyoruz, hatırlatıyoruz, üzerinde duruyoruz. Daha iyi olacağımıza inanıyorum. Velilerimiz de kendi öğrencilik günlerini, öğrencilik yıllarını hatırlasınlar.
Kırık not her zaman mümkün. Hepimizin başına geldi. Onun için bu son değil. Telafisi mümkün. Önemli olan çocukların iyi, namuslu, düzgün, dürüst insan olarak yetiştirmesidir. O ders eksiklikleri bir şekilde tamamlanıyor. Velilerimize dediğim gibi tabii çok başarılı velilerimiz olabilir ama genel ortalama olarak mutlaka bir döneminde en azından eğitim hayatının kırık karne, kırık notla rastlaşmışlardır. Onun için daha yumuşak bir geçişle karneyi karşılamalarını istiyoruz. Teşekkür ediyorum. İnşallah ikinci dönemde böylesine rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde tamamlarız. 2013-2014 eğitim yılını bu şekliyle tamamı erdiririz. Teşekkür ediyorum. Merhabalar, günaydın. Tebrik ederiz. Siz mi öğretmenisiniz? Tamam. Sağ olun. Daha bir şey herhalde. Hayırlı olsun. Kim nerede babası? Öyle mi? Hadi bakalım. Tebrik ederim. Evet. Hep beşti mi? Tamam. Tamam. Hocam ya tebrik ederiz. Şöyle tut göster abilere kardeşler. Evet, İrem Naz. Hiç bizim böyle karnemiz olmamıştı ben. Hadi bakalım. Tebrik ederiz. Değil mi? Hadi bakalım. Senin bu kadar. Geç şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tut karneni. Hadi bakalım. Hadi tamam. Harika. Sırada sana geliyor öyle mi? Çağrıda. Orayı kapatın. Hocam bu projeksiyonu
Şey yapıyor.
Evet. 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 Burada geçirdi tabii. 5 yaşında. Gel bakalım, hayırlı olsun. Tamam. Hadi.
Hocam Sayın
Ya kaç tane kırık be? Ha? 3-5 tane. Şöyle tut karneni. Tebrik ediyoruz. Hepsi beşmiş maşallah.
Evet, Batın Özkul. Batın gel.
Hadi.
Zaten Yusuf bekliyordur.
Yardım et.
Ben öbür baştan çıkarız.
Miraç Kan, İlem Oksal.
Rektör gelmeseydi Yusuf da ilerideki
Ama benimki yine de iyi.